Arkadaşlar. Ben Brawl Stars oynamayacağım. Ben bunu kardeşim kontrol, benim kardeşim kontrol edecek. Öldürme diyecek, öldür diyecek. Kutuları kırayım mı diyeceğim, kır diyecek. Kırma diyecek. Sus Allah'ını seveyim ya. Ay köşeye gitmiş. Bir de benim çok küçük bir kardeşim var. O köşeye gitmiş. Ağlıyor, zırlıyor şimdi. Bir dakika arkadaşlar, kafasını vurdu. Ay ben sana kıyamam. Ben sana kıyamam. Kalk dur, ben seni anneme vereyim. Arkadaşlar verdim. Benim küçük kardeşim değil, sadece 5 yaşındaki kardeşim şimdi diyecek. Adı Berat, kuzenim. Ay kardeşim. Arkadaşlar o kadar kuzenim demeye alışmışım ki. Yani oyunda kuzen kuzen diye oyun oynuyoruz, o yüzden kardeş demeyi hiç sevmiyor. Abla diyor bana. Berat'cığım sen kontrol edeceksin bugünkünde. Evet abla. Sesi ince gelebilir ama o kız gibi. Ama normalde cins erkek. Hadi bakalım. Oynayalım mı? Buralardan ne istiyorsun? Abi git. Bu ne? Yeşil olan. Bu yeşil olan. Hesaplaşmayı istiyorsun. Çık. Çık. Hadi başlayalım. Ay bir daha hangi karakteri sormayı unuttum. Abi ya geri
Ready for another?
çıkamam ki geri.
Whoopsie.
Unuttum ben. Unuttum. Kardeşimi öldüreyim mi şuradakilerini? Öldür. Tamam öldüreyim. Hayır. Bak hesaplaşma yazdı işte. Ha. Bir kişi kaldı bak. Öldüreyim mi? Öldür. Öldür abla. Bak kazandık.
<laughs> Kazandık. Karakterlerden hangisini seçeceksin bakayım? Şuraya bas. Bastım. En çok kupa bu mu? Hayır hayır, bu normalde bu. Rübet. Rübet ne ya bu? Rübet. Rübet. Ha, ben sana burayı okutmuştum eskiden. Rübet ne diyor ya? En çok rübet bu. Rübet yani da şu. Arkadaş çağıralım mı? Evet. Savaşıyormuş yani.